Merhaba arkadaşlar. Bekle, bu öyle değildi. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Geçen yemek beni cırcır etti biliyor musunuz? Neyse. Ama bir şey yok lan. Tamam, şimdi. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. At yapıyoruz. Ama alıyorsun ya. Dı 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 dı. Korime. Inter. Bunun ismi Mahmut. Merhaba de. Merhaba. Evet arkadaşlar. Bunu gören mi? Bunun ismi Mahmut. Merhaba de. Merhaba. Benim ismim Mahmut. Mahmut öyle konuşma. Yavrum. Git bakayım. Bak. Benim. Arkadaşlar şimdi bunun sınıfını çekeceğiz part 1. Bay bay. Hayvanat bahçesi sınıfı part 2'ye hoş geldiniz. Çocuklar ben kamera kayıtlarına baktım da siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Senin kafanı yaşıyoruz. Oğlum sen gel, seni disipline götüreceğim. Gel lan buraya. Şimdi. Gel oğlum. Öl. Öl yavrum. Öl yavrum. Öl. Disiplinlik dedim. Dur. Hocam bizi de yemezsiniz değil mi? Hocam. Korkma benim cimcimim. Ben senin yerine dayak atarım ona. Hadi. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açmayanı ben yiyorum.